Herkese günaydınlar, herkese selamlar. Abiler, videolarda sorup duruyorsunuz, görüyorsunuz kuşları. Kostüm kuşlarını şu anda satışta. Buyurun, isteyenler alsın. Bir çift, bir çift gök, gök, çift tepe gök mavi, bir tane tek dişi mi erkek mi tam bilemiyorum. Tipi dişiye benziyor. Mor kafa, e, menekşe mi oluyor bu? Bunların çakmaklıları çok. Mor kafa çakmaklı çok da. Mor kafa menekşe böyle az. Böyle üç tane kostüm kuşu. Üç tane, üç tane kostüm kuşu. Bunlara, bunları, bunları alana da bir takım bakıcı vereceğim. Bir takım, bak yavrular var orada. Bir takım bakıcı vereceğim. Erkeği beyaz, dişisi paçalı bir kuş. Erkekte kanat sesi de var. Çorum çıplaklarını, çorum çıplağı da çıkabilir kuş. Yanlarında da iki tane de yavruları var. Yavruları sizi ilgilendirmiyor. Dediğim gibi bunlar, bu kuşları alana, bu kuşları alana bir takım da bakıcı vereceğim. Çok güzel büyütmüşler yavrularını. Bakın çok güzel büyütüyorlar. Benim kuşlara kedi mi saldırdı lan? Durum bu. Bunların üçü sadece bir buçuk lira. Alan hayrını görsün. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.